Yiğit Efe ile bugün alışveriş merkezine geldik. Şimdi oyun parkını arıyoruz. Nerede anneciğim oyun parkı? Tamam hadi koş, geliyorum ben. Koş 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 koş. <laughs> Yavaş. Hadi düz koş. Hadi koş anneciğim yavaş. Gel gel gel, oyun parkı nerede? Nerede oyun parkı? Hadi bulalım oyun parkını. Yiğit Efe ile oyun parkını bulmaya çalışıyoruz. Hadi yürü anneciğim, koş babanın yanına. Hadi koş baba, bak market arabasıyla gidiyor anneciğim. Koş yanına. Evet. Evet, oyun parkına gidiyoruz biz. Yiğit Efe çok heyecanlı oyun parkına gideceği için. Evet, oyun alanına geldik. Hadi gir anneciğim. Ay o neymiş öyle? Çok güzelmiş. Aa, su topu. Ay burada bir sürü güzel şeyler var. Oyuncaklar var. Arabalar var. Hangisine binmek istiyorsun? Ona mı? Hadi çık bakalım. Dur baba sana yardım etsin. Evet, babası yardım etti. Yiğit Efe bindi. Efendim anneciğim, hangisini şimdi sıra? Aa, sıkıldın bundan. Evet, Yiğit Efe diğer araçtan sıkıldı. Şimdi buna bindik. Evet, hadi bak ekran anneciğim. Evet, Yiğit Efe şu an hararetli hararetli araba sürüyor. Araba sürmeyi çok seviyor. Çevir anneciğim, çevir, önüne bak. Aferin sana. Çevir, çevir, çevir. Ekrana bak anneciğim, araba nasıl gidiyor bak. Çok hızlı gidiyor değil mi? Aa, yanda oynayanlara bakıyor Yiğit Efe. Oo, orası da çok hararetliymiş. Adrenalinli oyunlar bunlar. Başka şeye binmek ister misin Yiğit? Hadi gel Yiğit Efe, başka oyuncaklara da binelim gel. Heh, Yiğit Efe'ye yardım ediyor annesi. Hadi bakalım başka oyuncaklara gidiyoruz. Aa, penguenli su oyunu. Aa, burada da top havuzu varmış. Evet, Yiğit Efe size hepsini tanıtıyor şimdi. O ne anneciğim, top mu var orada? Oo, toplar varmış burada rengarenk. Şimdi başka yere geçiyoruz.
Evet, uçak varmış. Hangisine binmek istiyorsun? Boş alana binelim. Hadi yürü binelim ona. Ama orada kardeş var anneciğim. Gel biz şimdilik başka oyuncağa binelim. Yiğit Efe oyuncağa binmek istiyor. Ancak başka biri bindiği için binemiyoruz. Evet, başka oyuncaklar arıyoruz şu an. Aa, bak burada ne varmış? Ay, çok değişik bir oyuncakmış bu. Ördekleri vurma oyunu. Evet, oradan su fışkırıyor. Öyle alıyoruz. Evet, şimdi başka oyuncaklar bakıyoruz. Evet, o ne anneciğim? Ona da bakalım. Aa, Yiğit Efe ayak basma yerine geldi. Oo, rengarenk. Hadi bas anneciğim onlara. Oo, sıkıldık bundan. Böyle değişik renkli oyuncaklar arıyoruz. Aa, gemi bulduk. Aa, babası yardım ediyor şimdi Yiğit Efe'ye. Evet, bindik. <laughs> Aa, çok güzel bir gemiymiş bu. Anneciğim hadi birazcık oyna onda. Oynamak istemiyor musun? Gel. Dur, baba alsın seni, bekle. Babayı bekleyelim. Ha, babası yardım et Yiğit Efe'ye. Aa, inmekten vazgeçti. Tamam. Aa, Yiğit Efe orada neler çıkıyor bakalım. Evet, hadi arkadaşlara gösterelim. Evet, Yiğit Efe koşuyor bakalım. Koşarak nerelere gideceğiz? Aa, şimdi de motosiklete geldik. Ay, motosikletler varmış burada. Yiğit, çarpışan arabalar var. Yiğit Efe'ye bak. Evet, çarpışan arabalara geldik. Ay, çok güzel burası. <laughs> Yiğit Efe kapıyı açmaya çalışıyor şu an. Aa, bitti. Korkma anneciğim, bitti. Hadi gel başka yerlere gidelim. Oraya gidelim mi Yiğit Efe? Gel.
Yiğit Efe gel buraya gidelim. Evet, burada da farklı yerler var, farklı oyuncaklar var. Şimdi onları keşfetmeye gidiyoruz. Aa, Yiğit Efe dönme dolabı gördü. Dönme dolap var, uçak oyuncaklar var, gondol var, bir sürü oyuncaklar var burada. Ama Yiğit Efe'nin aklı hep arabalarda, direksiyonlarda. Gel. Evet, ben onu şimdi toplara götüreceğim. Gel anneciğim. Evet, ileride toplar var. Top oynamaya gideceğiz şimdi. Hadi gel anneciğim, burada bak toplar, gel. Koş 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 koş. Evet, toplara geldik. Anneciğim bak oraya çıkacaksın. Yiğit Efe bak oraya çık. Evet, toplara geldik biz. Şimdi Yiğit Efe buradan topları atacak. Ben yardım edeyim sana. <laughs> Oo, Yiğit Efe hepsini vurmaya çalışıyor. Aferin sana. Evet arkadaşlar, rengarenk toplarla önümüzde çıkanları vurmaya çalışıyoruz. Evet, burada da başka bir oyuncak var. Aferin sana. Hadi vur bakalım. Çok yüksek at, çok yüksek. Oo, hepsini vuruyoruz. Evet, rengarenk toplarla atıyoruz böyle hepsini. Evet, Yiğit Efe bunu çok seviyor. Kaçırmadan atmaya çalışıyor. Ama arada kaçıyor tabii. <laughs> Aferin sana. Aa, yine kaçtı. Hemen alalım onu da. Evet, annesi alıyor. Al bakalım. Tamam, onu da babası alsın. Tamam, baba aldı anneciğim. Oo, baba attı. Bak orada. Aferin sana. Evet, Yiğit Efe yine kaçırdı. Bu sefer çok uzağa gitti. Babası koşuyor almak için. Oo, babası attı. <laughs> Hadi gel başka oyuncaklara da bakalım. Hadi yine oradan. Yiğit Efe. Hadi inelim mi anneciğim? Gel hadi başka oyuncaklara bakalım. İnmeyecek misin? Tamam. Ay, Yiğit Efe oynamaya doyamıyor. Topları kaçırsak da etsek de. Evet, şimdi herhalde sıkıldı artık. Gidelim mi başka oyuncaklara anneciğim? Gitmeyelim mi? Tamam.
Oo, topumuz ta nereye gitti? Hemen alıyoruz. Attık. <laughs> Hayır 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 hayır, öyle yerlere atma. Oo, Yiğit Efe coştu. Bütün topları yerlere atıyor. Kızarlar kızarlar, bize atmayalım. Kızarlar anneciğim. Evet, hadi bay bay de anneciğim.